Ömür bir gün son bulacak, can bedenden ayrılacak. Son evin kabir olacak. Ahirete hazır mısın? Son evin kabir olacak. Ahirete hazır mısın? Kabir kara, yılan çiyan, feryat etsen yoktur duyan. Ömür bitip son bulmadan, Mevla'nın aşkına dayan. Kabir kara, yılan çiyan, feryat etsen yoktur duyan. Ömür bitip son bulmadan, Mevla'nın aşkına dayan. Söyle ne ameller ettin, ömrünü boşa tükettin. Ne olacak ahiretin? Ahirete hazır mısın? Ne olacak ahiretin? Ahirete hazır mısın? Kabir kara, yılan çiyan, feryat etsen yoktur duyan. Ömür bitip son bulmadan, Mevla'nın aşkına dayan. Kabir kara, yılan çiyan, feryat etsen yoktur duyan. Ömür bitip son bulmadan, Mevla'nın aşkına dayan. Sözde secdeye düştü başın, aktı o gözünden yaşın. Bu dünyada bitti aşın, ahirete hazır mısın? Bu dünyada bitti aşın, ahirete hazır mısın? Kabir kara yılan çiyan, feryat etsen yoktur duyan. Ömür bitip son bulmadan Mevla'nın aşkına dayan. Kabir kara yılan çiyan, feryat etsen yoktur duyan. Ömür bitip son bulmadan Mevla'nın aşkına dayan. Günaha pişman oldun mu? Allah aşkıyla doldun mu? Aradığını buldun mu? Ahirete hazır mısın? Aradığını buldun mu? Ahirete hazır mısın? Kabir kara yılan çiyan, feryat etsen yoktur duyan. Ömür bitip son bulmadan Mevla'nın aşkına dayan. Kabir kara yılan çiyan, feryat etsen yoktur duyan. Ömür bitip son bulmadan Mevla'nın aşkına dayan. Mizan terazi kurulur, mahşerde başlar kavrulur. Herkese hesap sorulur. Ahirete hazır mısın? Herkese hesap sorulur. Ahirete hazır mısın? Kabir kara yılan çiyan, feryat etsen yoktur duyan. Ömür bitip son bulmadan Mevla'nın aşkına dayan. Kabir kara yılan çiyan, feryat etsen yoktur duyan. Ömür bitip son bulmadan, Mevla'nın aşkına dayan.